Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna daha hoş geldiniz.
Talking about
Bugünün videosunda sizlerle birlikte Bitcoin hakkında konuşacağız. Bitcoin şu anda bir yükselen kanal formasyonunun en dibinde bulunuyor. Buradaki noktadan inanılmaz bir sıçrama alması gerçekten çok mümkün bizler için şu anda. Bunu gerçekten bekleyebiliriz ve bizleri 40.000 seviyelerinin ortalarına kadar getirebilir. Bugünün videosunda ayrıyeten sizlerle tabii ki de Ethereum hakkında da konuşacağım. Ethereum şu anda gerçekten çok önemli bir seviyede bulunuyor. Ben şu anda Bali'ye geldim. Bali'de tatil yapıyorum. Bunun hakkında da bahsedeceğim sizlerle. O zaman daha da fazla ilerlemeden arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Herkese selam. Tekrardan bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Henüz videoya bir like bırakmadıysanız şu anda bırakabilirsiniz. Bu gerçekten YouTube algoritmasına çok fazla işimize yarıyor ve sizlerin de önüne daha çok bu tarz analiz videolarının çıkmasına da yarayacaktır kesinlikle. Ve kanalda yeniyseniz öncelikle hepinize kocaman bir hoş geldin demek istiyorum. İkinci de olarak aşağı kaydırıp abone olup çanı açarsanız hiçbir gelecek videom ve güncellememi böylece kaçırmamış olursunuz.
What is
Dünün videosunda sizlerle birlikte Bitcoin hakkında konuşmuştuk. Bitcoin'in buradan bir toparlanma yaşayabileceğinden bahsetmiştim. Ancak onu dedikten hemen sonra çok güzel bir düşüş yaşadı Bitcoin ve şu anda tekrardan ilk diye başladığı seviyeye kadar geri geldi.
daily chart
Bitcoin'in şu anda gerçekten güzel bir yerde olduğunu söyleyebilirim sizlerle. Daha önce de bu seviyelerde bulunmuştuk. Daha önce de bu yükselen kanal formasyonunun dip seviyelerinde bulunmuştuk. Evet, burada da gördüğünüz gibi aslında daha önceki seviyelerde burada bulunduğumuz her süre boyunca sonunda güzel bir yükselişle bitirmiştik burayı. Burada da ben öyle bir şey yaşanmasını bekliyorum açıkçası. Ben kısa vadede Bitcoin'de şu anda aslında boğasalım diyebilirim sizlere.
choppiness before,
Önceki buna benzer yaşanan şeylere baktığımızda bu yükselen kanal formasyonu içerisinde yükseliş ve düşüş arasında genellikle 1-2 haftalık bir süre oluyor. Yani önümüzdeki haftalar içerisinde, önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde gerçekten güzel bir yükseliş görebiliriz eğer buradaki destek seviyesini kaybetmezsek.
and here around
Evet, ben buraya bir kırmızı kutu koymuştum ancak o şu anda yok. İsterseniz buraya tekrardan çizeyim. Eğer buradaki destek seviyesini kaybedersek ben buradaki kırmızı kutucuğa kadar geri çekileceğimizi düşünüyorum Bitcoin'de. Bunu yaşanması gerçekten kaçınılmaz olur bizler için. Ben bunun yaşanacağını açıkçası düşünüyorum eğer burası kırılırsa.
enter a
Bu bizlere şu anda burada iki fırsat sunuyor diyebilirim Bitcoin'in bulunduğu pozisyon. Öncelikle buradan bir long pozisyon fırsatımız var. Long pozisyon fırsatımızda hedefimizi kar alma noktamızı yukarıdaki direnç seviyesine koyacağız ve her zaman olduğu gibi stop loss'umuzu ise %2 veya 3 arasında bir yere koyacağız.
down below, and this
Ben kesinlikle buradaki işlemden yararlanılması gerektiğini düşünüyorum. Ben de önümüzdeki günlerde bu işlemi açacağım zaten. Bu gerçekten aslında alınması gereken işlemlerden birisi olduğunu düşünüyorum ben bunun. Gerçekten risk ödül oranı çok yüksek. Bu yani kaçırılmaması gereken işlemlerden birisi diyebilirim sizlere. Ancak burada dikkatli olması gereken şeyler var. Bu yükselen kanal formasyonu içerisinde çok büyük iğneler, çok büyük fitiller gördük. Bunlar bizleri stop edebilir. Bu yüzden bunlara karşı dikkatli olmamız gerekiyor.
is as well.
Burada bir short pozisyon fırsatımız da var. Short pozisyon fırsatımızda kar alma noktamız aşağıdaki kırmızı kutucuk olurdu buraya kırsaydık eğer. Gene ben stop loss'um %2 veya 3 arasında bir yere koyardım. Bu da gerçekten 4'ün üzerinde bir risk ödül oranı veriyor bizlere. Bu da kesinlikle kaçırılmaması gereken işlemlerden birisi.
Positions
Bütün bu işlemleri aşağıdaki linkleri verdiğim borsalardan yapabilirsiniz. Benim o borsalarda şu an 16.000 dolara kadar çıkan bir depozit bonusum var ayrıca. Bu depozit bonuslarını kullanmak için benim linklerim ve bağlantılarımı kullanabilirsiniz. Kripto paralardan yapacağınız karı arttırmak istiyorsanız son zamanlarda kanalımızda 3 tane eğitim videosu paylaştık. Bu videoları da kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Bunlar gerçekten uygulaması kolay ve ücretsiz metotları olduğu için herkes yararlanabilir bunlardan. Yani bunları da bir kesinlikle göz atmanızı istiyorum sizlerden.
Two, sorry, make two
İsterseniz şimdi 4 saatlik grafikte inceleyelim Bitcoin'i. Bitcoin 4 saatlik grafikte aslında biraz dağınık duruyor söyleyebilirim.
4
Burada potansiyel bir başomuz formasyonumuz olabilir belki.
right here
Evet ama biraz dağınık durduğunu söyleyebilirim sizlere bunun da. Yani şu anda aslında çok aşırı derecede heyecan verici bir şey yok Bitcoin'de. Şu anda bunlar yaşanıyor diyebilirim 4 saatlik grafikte sadece.
down, and that's
Ancak sizlere buradaki sarı destekten bahsetmiştim zaten. Bitcoin asıl tutması gereken seviye burası. Çünkü burayı tutamazsak 34.000 seviyelerine kadar geri çekilebiliriz. Veya buradan bir sıçrama alırsak yukarı yönlü 50.000 seviyelerine kadar çıkartabilir bizleri. Hadi isterseniz şimdi buradaki grafiği inceleyelim sizlerle.
all the way up to around
Evet, sizlerle öncelikle Market Spotter'la başlamak istiyorum. Market Spotter şu anda bizlere başka bir sinyal vermedi geçenki videodan beri. Evet, yani şu anda durum burada aynı diyebilirim sizlere. Henüz Market Spotter'ın ne olduğunu bilmiyorsanız Market Spotter bizim indikatörümüz ve sizlere en basit haliyle nerede alım satım yapacağınızı söylüyor diyebilirim. Burada da sinyallerin doğruluğunu aslında kontrol edebilirsiniz. Yani burada gerçekten güzel dikkatli al ve dikkatli sat sinyalleri vermiş. Burada güzel long pozisyon ve short pozisyon açılıp kar edilebilirdi açıkçası. Market Spotter hakkında daha fazla bilgi öğrenmek isterseniz aşağıdaki linkte web sitemiz var. Orayı da kontrol edebilirsiniz veya kanalımda daha önceki videoları da izleyebilirsiniz. Orada daha detaylı anlatıyorum bunları.
RSI
Şimdi RSI hakkında konuşmak istiyorum. RSI sizlere çok bahsettiğim o destek seviyesinden bir sıçrama aldı diyebilirim. RSI'nin buradaki destek seviyesi tutması gerçekten bizler için iyi bir haberdi. Çünkü en son ne zaman buradaki destek seviyesine gelip buradan sıçrama alsaydı RSI'da ve fiyatta gerçekten güzel yükselişler gördük. Fiyatta %20'nin üstünde yükselişler gördük. Hem de iki sefer yaşandı, bu sadece bir kere de yaşanmadı. Bu gerçekten aslında inanılmaz bir şey. Tekrardan bunu bekleyebiliriz diye düşünüyorum ben.
48K.
Buradan tekrar bir %20'lik yükseliş alırsak bu bizleri en azından 47.000 48.000 seviyelerine kadar getirecektir. Bu gerçekten bizler için aslında iyi olur ve bu benim aslında fiyat hedefim.
Opinion, if you want to leave your opinion, I want to
Ve beni Twitter'dan takip eden herkese teşekkür etmek istiyorum. Twitter'ımda gerçekten çok fazla takipçi artışı yaşandı son 1-2 haftada. Bunun için beni takip eden herkese teşekkür etmek istiyorum. Sizler de beni Cryptojack adresinden Twitter'da takip edebilirsiniz. Burada yatırım yaptım, altcoin'ler yatırım yaptım, NFT projeleri ve trade setup'larımla paylaşıyorum. Yani burası da gerçekten güzel bir yer. İsterseniz siz de bir göz atabilirsiniz.
a little bit quicker. So I want to say
Hadi şimdi Ethereum hakkında konuşmak istiyorum. Ethereum'da açıkçası şu anda zor zamanlar yaşadığımızı söyleyebilirim. Ethereum şu anda çok önemli bir seviye olan 3000 psikolojik seviyesinde bulunuyor. Evet, burası gerçekten bize için çok önemli. Ancak şu anda Ethereum'da aslında bir genişten kama formasyonu var ve genişten kama formasyonu aslında bir ayısal formasyondur ve aşağı kırılma olasılıkları daha yüksektir. Bu yüzden Ethereum'da zor zamanlar yaşıyoruz diyebilirim sizlere.
Evet, öncelikle MACD'ye bakalım burada. MACD'nin Ethereum için hala pozitif olduğunu söyleyebilirim sizlerle. Bu aslında bizlere iyi bir haber gibi geliyor. Evet, aslında öyle, ancak MACD'nin de momentum kaybettiğini söyleyebilirim. Yani burada yeşil MACD mumları yerine artık beyaz MACD mumları yakıyoruz. Bu da demek oluyor ki yakın zamanda kırmızıya dönebilir ve negatif ışıklar vermeye başlayabilir bizlere MACD. Zaten son zamanlarda marketin de momentum kaybettiğini sizler de fark etmişsinizdir. Momentum kaybediyoruz ve yukarıya çıkması gereken formasyonları aşağı yönlü kırıyoruz. Yani bunlar kesinlikle artık marketin momentum kaybettiğini gösteriyor bizlere kısa vadede.
Down on
Ben şu anda 4 saatlik grafikte inceliyorum ve 4 saatlikte yaşayacağımız aşağı yönlü düşüşler bizleri özellikle uzun vadede hiç etkilemeyecektir.
break
Ancak biliyorum ki fiyatın gene de düşmesi sebep olacaklardır. Yani buradaki genişten kamanın fiyat hedefini aşağı yönlü bakacak olursak aslında, evet, burada görüyoruz ki bu fiyat hedefimiz bizim 2750 dolar civarlarında oluyor.
about.
Yani bu bizlere aslında bir short pozisyon fırsatı verebilir.
However, potential short
RSI'de bakacak olursak aslında burada yükselen bir destek seviyemiz olmasına rağmen direnç seviyemiz aynı. Bu da bizlere burada RSI'de bir simetrik üçgen formasyonu verebilir. Bu da bizlerin trende bağlı olarak fiyatın veya RSI'nin aşağı yönlü düşeceğini söyleyebilir.
and yeah, try
RSI aşağı doğru düşerse kesinlikle fiyat da düşecektir zaten.
as well.
Evet, bugünün videosu bu kadardı. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Arka planın değiştiğini fark etmişsinizdir. Zaten introda bahsettiğim gibi şu anda Bali'de bulunuyorum ve sizlere günlük bilgilendirme ve güncelleme videolarımı bir süre Bali'den yükleyeceğim ben.
This is the pool that just
Burasının gerçekten çok güzel olduğunu söyleyebilirim sizlere. İnsanlar gerçekten çok cana yakınlar. Yemekleri çok güzel burasının ayrıca. Ayrıca sahiller de bir o kadar güzel. Daha önce hiç Bali'de veya Endonezya'da bulundunuz mu? Aşağıdaki yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın.
spare bedroom, which
Evet, tekrardan beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
thanks so much for watching. If you haven't followed me on Twitter already, click right here, and of course all the links down below with Market Spotter below every single video. Thanks for watching, guys. I'll catch you in the next one.